Merhaba değerli öğrenciler. Geçen dersimizde halk edebiyatında şiir konusuna başlamıştık. Anonim halk şiirinden ve aşık tarzı halk şiirinden bahsetmiştik. Bu dersimizde aşık edebiyatındaki çeşitli geleneklerden ve aşık tarzı halk şairlerinden bahsedeceğiz. Aşık edebiyatındaki geleneklerden bir tanesi saz çalma. Aşıklar şiirlerini saz veya bağlama adı verilen çalgı aleti eşliğinde söylüyorlar. Bir diğer gelenek ise mahlas alma. Aşıklar şiirlerinde kendi adlarını değil takma isimlerini yani mahlaslarını kullanıyorlar. Rüya sonrasında aşık olma ise rüya motifi aşık tarzı halk şiirinde önemlidir. Aşıklar rüyalarında pir elinden bade adı verilen şerbet su gibi bir içecektir bu. Bu içeceği içerek aşıklık yeteneği kazanırlar. Usta çırak ilişkisi ise aşıklar genellikle bir usta çırağın yanında kalarak kendisini yetiştirmeleridir. Atışma geleneği de şu şekildedir. Aşık şiirinde saz şairlerinin aynı kafiyeyi kullanmak şartıyla karşılıklı şiir söylemeleridir. Söyledikleri sözün gücünü ve aşıklık yeteneklerini ortaya koydukları bir yarışma olarak da düşünebilirsiniz. Muamma asmak ise aşık edebiyatında herhangi bir konuyu bilmece haline getirerek genellikle aşıklar kahvehanesinde veya herkesin göreceği bir yerde ortaya koymak ya da duvara asmaktır. Muammayı çözen şair onu indirir ve ustalığını ortaya koyar. Nazire söyleme ise bir ozanın, usta bir ozanın şiirini alıp ona benzer ölçü ve kafiyede şiir söylemesidir. Leb değmez ya da diğer bir adıyla dudak değmez. Aşık edebiyatında B, F, M, P ve V dudak ünsüzlerini kullanmadan şiir söylemektir. Askı, muamma ise aşıklar arasında yapılan yarışmalarda kazanan aşıklara verilmek için hazırlanan ve bir yere asılan ödüldür. Bu ödülü asılı olduğu yerden alarak halk ozanına verme işine de askı indirme adı veriliyor. Şimdi aşık edebiyatının başlıca temsilcilerinden bahsedeceğiz. Köroğlu on altıncı on yedinci yüzyıllar arasında yaşamıştır. Köroğlu'nun kim olduğu tam olarak bilinmemektedir. Yaşamı hakkında sadece rivayetler vardır. Bolu Bey'i babasını kör ettiği için ona isyan etmiş, onunla mücadele etmiştir. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır dizesiyle Bolu Bey'ine isyan etmiş, zulme karşı ayaklanmıştır. Halkın sesi olmuştur. Yiğitlik ve kahramanlık konularını işlediği koçaklamalarıyla ünlenmiştir. Bakın Köroğlu'nun en ünlü eserleri koçaklama türünde yazdıkları, aşk, ölüm ve doğa konularını işlediği şiirleri de bulunuyor. Şiirlerinde sadece hece ölçüsünü kullanmıştır. Divan edebiyatının etkisinde kalmamıştır.
Bir diğer şairimiz ise Karacaoğlan, on altıncı on yedinci yüzyıllarda yaşamıştır. Güney Anadolu'da Toroslar'da yaşayan Türkmen aşiretine mensup olan göçebe bir şairdir. Konularını içinde yaşadığı göçebe yaşamından almıştır. Aşık edebiyatının, bakın burası çok önemli, en lirik şairidir ve güzellemeleriyle tanınır. Aşk ve güzellik konuları başta olmak üzere tabiat, ayrılık, gurbet, ölüm gibi konuları da işlemiştir. Tabiatı bir ressam gibi anlatmıştır. Betimlemeleri kuvvetlidir. Varsağı nazım biçiminin kurucusu olan Karacaoğlan, edebiyatımızda en çok varsağı söyleyen sanatçımızdır. Bakın varsağı dediğimiz zaman aklınıza gelmesi gereken ilk isim Karacaoğlan. Yalın, sade ve anlaşılır bir dil kullanmıştır. Şiirlerinde sadece hece ölçüsünü kullanmış. Dini düşüncelerden ve medrese kültüründen uzak olan Karacaoğlan dini ve tasavvufi konuları işlemiyor. Yaşadığı dönemin sosyal ve siyasal olaylarına da şiirlerinde yer veriyor. Bir ayrılık, bir yoksulluk ve Elif adı verilen şiirleri oldukça ünlüdür. Şimdi Karacaoğlan'la ilgili kısa bir videomuz var. Sizlerle beraber videomuzu izleyeceğiz.
Üryan geldim, gene üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım mı var? Dirilirler dirilirler gelirler. Huzuru mahşerde divan dururlar. Harami var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Karacaoğlan, Türk halk edebiyatının en güzel güzelleme ve koşmalarını basit, sade ve anlaşılabilir bir Türkçe ile ortaya koyar. Onun söyledikleri dilden dile, kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Karacaoğlan, bin altı yüzlü yılların başında doğmuştur ve aynı yüzyılın sonlarına kadar yaşamıştır. Karacaoğlan'ın Kozan Dağı yakınındaki Varsak köyünde doğduğu söylenir. Bazı araştırmacılara göre ise Osmaniye ilinin Farsak köyünde doğmuştur. Gaziantep'in Barak Türkmenleri de, Kilis'in Musabeyli bucağında yaşayan Çavuşlu Türkmenleri de onu kendi aşiretlerinden sayarlar. Bir söylentiye göre Kozan, bir başkasına göre Mersin Silifkelidir. Karacaoğlan, Çukurova'da doğup yörenin Türkmen aşiretleri arasında yaşamıştır.
Onun söyledikleri Çukurova'dan Toroslara, oradan Gavur Dağları'na kadar tüm yörelerden izler taşımaktadır. Vara vara vardım ol kara taşa, hasret ettin beni kavim kardeşa. Sebep ne gözden akan kanlı yaşa? Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Karacaoğlan der ki kondum göçülmez. Acıdır ecel şerbeti, içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Şiirinin kaynağını doğup büyüdüğü göçebe toplumunun gelenekleri ve içinde yaşadığı, yurt edindiği doğa oluşturur. Türkmen aşiretlerinin yaşayış ve düşünüş özellikleri onun kişiliğiyle birleşerek aşık edebiyatına yepyeni bir söyleyiş tarzı getirir. Karacaoğlan duygularını gerçekçi biçimde dile getirir. Düşündüklerini ise açık, anlaşılır bir dille ortaya koyar. Söyledikleri düşten çok gerçeğe yaslanır. Göçebe bir hayat süren Karacaoğlan'ın şiirlerinde hasret, ayrılık gibi temaları işlemesi, üzerinde düşünülmesi gereken bir ironidir. Şiirlerinde Tanrı kavramı ve din temasının fazla yer tutmadığı söylense de bu doğru değildir. Divan edebiyatı ve diğer aşıklardan etkilenmeyen Karacaoğlan, zamanının hakim söylemi ve tarzının dışına çıksa da şiirlerinde Yaradan'dan özge bir sevdiğinin olmadığını coşkuyla söylemektedir. Anadolu insanının yaşam biçimi, yörüklük kültürü ve ayrıca İslam anlayışı şiirlerini ciddi bir şekilde etkilemiştir. Karacaoğlan, Torosların sevdalısı, uslanmayan bir gönül aşığı. Sevmekten ve yaşamaktan asla yorulmamasına rağmen bilir ki insan bir yolcudur ve bu dünya fanidir. Bir göçebe olarak yaşayan bu ozanın da söylediği gibi, insan yeryüzüne üryan gelip yine üryan gitmektedir. Ela gözlüm, ben bu ilden gidersem, zülfü perişanım, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla, gözyaşını sil melul melul. Yiğit, ey sevdiğim, sen seni gözet. Karayı bağla da beyazı çöz at. Doldur ver badeyi, bir dahi uzat. Ayrılık şerbetin ver melul melul.
Şimdi bir sorumuz var. Karacaoğlan ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor sorumuzda. A. Karacaoğlan Çukurova'da doğmuş göçebe bir şairdir. Evet, burada verilen yargımız doğru. Karacaoğlan on yedinci yüzyılda yaşamıştır. Göçebe olarak Türkmen obalarında yetişmiştir. B. Güzellemeleri ve varsağıları ile tanınır. Bu yargımız da doğru. C. Düşüncelerini açık, anlaşılır bir dille şiirlerine yansıtmıştır. Evet, Karacaoğlan şiirlerinde aşk ve doğa konularını işlemiştir. Aynı zamanda ayrılık, gurbet, memleket özlemi ve ölüm onun en çok işlediği konular arasındadır. Şiirlerinde sıklıkla Elif, Zeynep, İsmikan isimleri geçiyor. Bu isimlerin onun sevgililerine ait olduğu düşünülüyor. Duygularını, yaşadıklarını içten ve gerçekçi bir şekilde Karacaoğlan şiirlerine yansıtmıştır. D. Eserlerini hece ölçüsüyle yazmasının yanı sıra divan edebiyatından da etkilenmiştir. Burada verilen yargımızın bir kısmı doğru. Karacaoğlan halk edebiyatı şairlerindendir. Eserlerinde hece ölçüsünü kullanmıştır. Fakat divan edebiyatından etkilenmemiştir. Karacaoğlan yaşadığı dönemde divan edebiyatının ve tekke şiirlerinin çok uzağında kalmıştır. Şiirlerinde günlük halk dilini, öz Türkçeyi kullanmıştır. Şiirlerinde Arapça ve Farsça sözcüklerin sayısı oldukça azdır. Bu sebeple cevabımız D olacak. E. Eserlerinde doğa benzetmelerini sık sık kullanmıştır. Evet, burada verilen yargımız da doğru. Karacaoğlan dert ortağı bildiği dağlara seslenir bazı şiirlerinde. Aynı zamanda Karacaoğlan kendine ait bir şiir dünyası kurmuştur. Farklı tarzı ile halk dilindeki söylemleri şiirin içine katmıştır. Karacaoğlan yarım uyak ve yer yerde kafiye kullanmıştır. Hece ölçüsünün on birli, sekizli kalıplarıyla şiirler kaleme almıştır. Bazı şiirlerinde ölçü uygunluğunu sağlamak için hece düşmelerine başvurduğunu da görüyoruz. Karacaoğlan aynı zamanda şiirinde mecaz ve mazmunlara sıkça yer vermiştir. Bu öğeler onun şiirine güç kazandırmıştır. Kayıkçı Kul Mustafa ise gençliğinde Murat Reis adında bir denizciye hizmet ettiği için Kayıkçı takma adını almıştır. Döneminde tanınmış bir saz şairidir ve şiirlerini bir çeşit saz olan çöğür eşliğinde söylemiştir. Şiirlerinde hece ölçüsünü kullanıyor. Bir ordu şairidir. Şiirlerinde yiğitlik duygusunu işlemiştir. Dönemin tarihi olaylarını şiirlerinde yansıtmıştır. Bağdat'ın kuşatılması sırasında şehit düşen Genç Osman için yazdığı Genç Osman Destanı ile tanınmıştır. Aşık Ömer de on sekizinci yüzyılda yaşamış bir şairdir. Yeniçeri şairidir ve gezgin bir saz şairidir. Aşıklar arasında pir ve üstad olarak da tanınmaktadır. Aşık edebiyatında en çok şiir olan saz şairidir. yüz beş şairin adını saydığı Şairname adlı uzun şiiri edebiyat tarihimiz açısından bir kaynak niteliği taşıyor. Hem heceyle hem de aruz ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Diğer şairlerden farklı olarak divan edebiyatının etkisinde kalmıştır. Daha çok güzellemeleriyle tanınmaktadır ama tasavvuf düşüncesini de ele almıştır. Koşma ve semai nazım biçimlerinde başarılıdır. Şiirleri Aşık Ömer Divanı adlı bir kitapta toplanmıştır.
Ercişli Emrah, Van yöresinde ve Çukurova'da dolaşmıştır. Hayatı üzerine aşk konulu Emrah ile Selviyan adlı bir halk hikayesi kurulmuştur. Şiirlerinde sadece hece ölçüsünü kullanmıştır. Divan edebiyatının etkisinde kalmamıştır. on sekizinci yüzyıl şairlerinden biri de Gevheri'dir. Hem hece ölçüsünü hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Divan edebiyatından etkilenmiştir. Gevheri toplumsal olaylarla ilgilenmemiş, şiirlerinde özellikle aşk ve doğa konularını işlemiştir. Musiki ile yani müzikle ilgilenmiş olan Gevheri'nin kendi adını taşıyan bir türkü havası bulunuyor. Koşma ve semailerinde divan şiirinin etkisini görüyoruz. Levni ise Türk süsleme sanatının önde gelen minyatürcülerindendir. on sekizinci yüzyılda yaşamıştır. Resim sahasındaki eserleri Vehbi'nin Turnamesinde, Padişahlar Albümü'nde, Beşiktaş Mevlevihanesi'nde bulunmaktadır. Görselde Levni'nin süslemesi yer almakta. Atalar Sözü destanı ile Selanik İstanbul yolculuğunu anlatan tekerlemesi onun ressamlığının yanında güçlü bir aşık olduğunu da bizlere gösteriyor. on dokuzuncu yüzyıl şairlerimizden Dertli bir aşk yüzünden kendisini öldürmeye çalışmıştır. Bu isim oradan gelmiştir. Hem hece ölçüsünü hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Divan edebiyatından da etkilenmiştir. Dertli Bektaşi'dir. Tekke ve divan edebiyatını da çok iyi bilmektedir. Divan edebiyatını bilmesi, kent kültürüyle ilişki kurması Dertli'nin de dilinde, söyleyişinde bu kültürün izlerini bırakmıştır. on sekizinci yüzyıl şairlerimizden biri de Bayburtlu Zihni'dir. Halk şairi olmasına rağmen kaside, gazel, tahmis nazım şekillerinde sıkça kullanmıştır. Hem hece hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Vardım ki yurdundan ayağa göçürmüş dizesiyle başlayan ağıtını Rusların Bayburt'u işgal etmesi üzerine söylemiştir. Koşma nazım biçiminde ve taşlama türünde öne çıkmıştır. Sergüzeştname, Divan-ı Zihni, Kitab-ı Hikaye-i Garibe eserleri arasındadır. Dadaloğlu da on sekizinci yüzyıl şairlerimizden biridir. Asıl adı Veli'dir. Güney Anadolu'daki Avşar boyundandır. Türkmenlerin özgürlük sembolü olan Dadaloğlu, koçaklama nazım türündeki şiirleriyle tanınıyor. Fırkayı İslahiye ordusunun zorla iskan politikasına karşı çıkan sanatçımız, hakkımızda devlet etmiş fermanı, Ferman Padişah'ın Dağlar Bizimdir dizesinde olduğu gibi şiirlerinin çoğunda bir isyan vardır. Aşk, doğa ve savaş temalarını işliyor. Şiirlerinde hem devrinin hem de toplumun düşüncelerini yansıtmıştır. Dadaloğlu hece ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Divan şiirinden etkilenmemiştir. Erzurumlu Emrah gezgin bir derviş ve saz şairidir. Hem hece hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Koşma ve semai nazım biçimlerinde oldukça başarılıdır. Kendi adıyla anılan bir aşık kolunun da kurucusudur. Hem dini tasavvufi temaları işlemiş hem de aşıklık geleneğini devam ettirmiştir. Saz şairliği geleneği yolundaki içten ve etkili aşk ve gurbet şiirleriyle tanınmıştır Erzurumlu Emrah. Aruz ölçüsünde olan şiirleri Divan-ı Emrah adıyla yayımlanıyor.
on dokuzuncu yüzyıl şairlerinden biri olan Seyrani, Kayseri'nin Develi ilçesinde doğmuş ve ölmüştür. Taşlama nazım türündeki şiirleriyle tanınıyor. Yergi ve gülmece şiirleri halk edebiyatında bu türün en başarılı örnekleri olarak kabul ediliyor. Sade, açık ve anlaşılır bir dil kullanmış Seyrani. Hem hece hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Divan şiirinin etkisiyle ölüm, öteki dünya, ruh gibi metafizik konuları da şiirlerinde işlemiştir. Şimdi bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi halk şairlerimizin ortak özellikleri arasında yer almaz? Nazım birimi olarak dörtlüğü kullanmaları, bu genellikle şairlerimizin ortak özelliklerinden biriydi. Aruzla yazanlar bulunmakla birlikte kullandıkları asıl ölçünün hece olması. Evet, bu dönemde hece ölçüsü hakimdi. Aruz ölçüsü ise divan edebiyatında hakim. Şiirlerini halk arasında kullanılan konuşma diliyle söylemeleri. Evet, halk şairleri daha çok günlük konuşma diline yakın bir üslupla şiirlerini kaleme alıyordu. Şiirlerinde genellikle yarım kafiyeyi kullanmaları. Evet, yarım kafiye ya da cinaslı kafiye kullanılıyor bu dönemin eserlerinde. Eserlerinde dini, mistik konuların yanı sıra devrin bazı sosyal olaylarını ele almaları. Buradaki yargımız yanlış çünkü bireysel ve toplumsal konular bu dönemin şiirlerinde işlenmiş. Aşk, gurbet, ayrılık, ölüm gibi konuları görüyoruz biz. Mistik konulara yer verilmiyor. Bu sebeple cevabımız E olacak. Başka bir sorumuz var. Birincisi Baki'den, ikincisi Karacaoğlan'dan alınan bu iki dize için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? bir. Yollarda kaldı gözlerimiz gelmedi haber. iki. Bakarım bakarım sılam görünmez. A seçeneğine bakalım. Her ikisi de yalın bir dille söylenmiştir. Evet, okuduğumuzda ikisini de anlıyoruz. B. Her ikisi de aynı ölçüyle söylenmiştir. Bakın burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Baki divan edebiyatı şairi, Karacaoğlan ise halk edebiyatı şairi. Divan edebiyatında biz aruz ölçüsünü görürken halk şiirinde daha çok hece ölçüsünü görüyoruz. İkisinde kullanılan ölçü aynı değildir. Birinci dizede aruz ölçüsü, ikinci dizede hece ölçüsü kullanılmıştır. Bu sebeple söylenemeyecek hatalı şıkkımız B olacak. C'ye bakalım. Biri divan, öteki halk şiiriyle ilgilidir. Doğru. D. İkisi de bir bekleyişin, özlemli bir arayışın anlatısıdır. Doğru. E. İkisinde de kolay gibi görünen, gerçekte güç bir söyleyiş vardır. Evet, buradaki yargımız da doğru. Başka bir sorumuz var. Aşık, Türk halk edebiyatında on beşinci yüzyılın başlarından bu yana beliren bir sanatçı tipidir. Bir yönüyle eski destan geleneğini sürdüren ama başka bir yönüyle adının belirtildiği gibi sevda şiirleri söyleyen bir sanatçıdır. Günümüzde yukarıdaki parçada belirtilen sanatçı tipinin bütün özelliklerini taşıyan kişilere rastlanmamaktadır. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Aşıklığın güç bir uğraş olması. B. Toplumsal yaşamın büyük ölçüde değişmesi. C. Aydın sanatçıların aşıkların görevini yüklenmiş olması. D. Aşıkların işlediği konuların halkı ilgilendirmemesi. E. Günümüz insanının şiire önem vermemesi.
Aşık geleneğinin günümüzde devam etmemesinin sebebi on beşinci yüzyıldan günümüze toplumsal yaşamın büyük ölçüde değişmesidir. Bu sebeple cevabımız B seçeneği olacak. Burada dersimizin sonuna geldik. Ödevlerinizi yapmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.